Merhabalar. Bu videomuzda böyle minnak bir yumurta öreceğiz. Daha önceki videomuzda tavuk örmüştük. Onun için böyle küçük bir yumurta öreceğiz. Onu kenara koyalım. Hemen başlayalım. Yine ipimi aldım. Sihirli halkamı yaptım. İçine sekiz tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Kapatıyorum. İlmek belirleyicimi son ilmeğime taktım. Şimdi ikinci sırada on sık iğneye ulaşacağız. Bunun için bir, iki, üç tane sık iğne ördüm. Dördüncünün içine çift batıyorum. Aynı şeyi tekrar edelim. üç tane sık iğne ördüm. Dördüncünün içine çift battım. on tane sık iğnem oldu. Şimdi on iki tane sık iğne için bir, iki, üç, dört tane sık iğne ördüm. Beşincinin içine çift battım. Tekrar bir, iki, üç, dört tane tek ördüm. Beşincinin içine çift battım. on iki sık iğneye ulaştım. Şimdi bu sırada on altı sık iğneye ulaşacağız. Bunun için de bir, iki tane tek ördüm. üç ve dördüncüyü aynı yere batıyorum. bir, iki tane tek ördüm. Bir tane arttırma yaptım yandakine. Tekrar yani iki tek bir çift öreceğim. Bunu dört kere tekrarladığımız zaman zaten on altıya ulaşmış olacağız. Sıranın sonuna geldim. Şimdi yirmiye çıkmak için aynı şekilde bir, iki, üç tane tek ördüm. Bir tane çift örüyorum. Yine aynı şekilde bir, iki, üç tane tek örüyorum. Bir tane çift örüyorum. Devam edelim. bir, iki, üç tane tek ördüm. Bir tane çift örüyorum. bir, iki, üç tane tek ördüm. Son çiftimi de yaptım ve yirmiye ulaştım. Şimdi bir sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan yirmi sık iğne öreceğiz. Sıra başına kadar her sık iğneye bir sık iğne batarak devam edelim. yirmi sık iğnemizi ördük. Şimdi yirmi dört sık iğne öreceğiz. Bunun için de bir, iki, üç, dört tane sık iğne ördüm. Bir tane arttırma yaptım. Yine devam edelim. bir, iki, üç, dört tane sık iğne ördüm. Bir tane arttırma. bir, iki, üç, dört ördüm. Bir tane artırma ördüm. bir, iki, üç, dört ördüm. Bir tane arttırma yaptım. yirmi dörde ulaştım. Şimdi bir sıra yirmi dört sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıra başına kadar devam edelim. yirmi dörde ulaşalım. Sıranın sonuna geldik. Şimdi eksilteceğiz artık. Bunun için de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sık iğne ördüm. on birinci ile on ikinciyi beraber alıyorum. Yani bir tane azaltma yaptım. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. yirmi ikiye ulaştım. Şimdi yine aynı şekilde iki eksilteceğim ve yirmi sık iğneye ulaşacağım. Bunun için de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sık iğne ördüm. Bir tane kesme işlemi yaptım. Aynısını tekrar edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yaptım. yirmiye ulaştım. Şimdi on sekize ulaşabilmek için yine aynı yöntemi kullanacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Yine tekrar edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ördüm. Bir tane kesme yaptım. Şimdi burada sayımızı on ikiye düşüreceğiz. Bunun için bir tane öreceğiz. Bir tane keseceğiz. Bir öreceğiz. Bir keseceğiz. Sıra başına kadar bir ör bir kes yapıp on ikiye düşüreceğim. Sonra da içine elyaf dolduracağım. Şöyle on iki sık iğneye ulaştım. Şöyle. Şimdi hemen içini dolduralım.
İçini doldurduk. Kapatalım. Artık hep kesiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Kapattım. Şöyle. Bunu da hemen ipimizi kaybedelim. O yüzden ipimizi öndeki ilmeklerden geçirerek dolandırıyorum. Bunu sıkılayacağım. Sonra da içinden geçireceğim. Şöyle içinden geçiriyorum. İpliğimizde fazlasını keselim. Şöyle elimizle hafif şekil veriyoruz ve yumurtamız bitti. Şöyle iki tane sevimli yumurtamız oldu. Tavuğumuzun yanına yumurtalarımızı da koyabiliriz. Şimdilik bu çalışmamız bitti. Başka çalışmalarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.